Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Bu videomda sizlere Android platformlar için geliştirilmiş olan en kapsamlı video düzenleme uygulamasından bahsedeceğim. Uygulamamızın ismi PowerDrector, Cyberlink tarafından geliştirildi. Tabii aynı uygulamanın PC versiyonu da var arkadaşlar. O da çok kapsamlı. İndirip bilgisayardan da bu işlemleri yapabilirsiniz. Ancak her zaman bilgisayara ihtiyacımız olmayabilir. Bilgisayar yanımızda olmayabilir ya da bilgisayarla ilgili bir sıkıntımız vardır. Bu konuda hemen Android cihazlardaki PowerDrector yardımımıza koşuyor. Öncelikle uygulamamız Google Play Store üzerinden ücretsiz olarak indirilebiliyor arkadaşlar. İndirip deneyebilirsiniz, test edebilirsiniz. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Bazı özellikler kısıtlı arkadaşlar. Özellikleri açabilmek, aktif edebilmek için de uygulama için satın alımı yapmanız gerekmektedir. Başlayalım. Bana soracak olursanız iMovie'dan, bu Apple'ın iOS cihazlar için geliştirmiş olduğu video düzenleme uygulaması iMovie'dan daha kapsamlı, daha etkili bir uygulama arkadaşlar. Tabi bu uygulamanın tek bir sıkıntısı şu, bazı telefonlarda desteklenmeyebilir arkadaşlar. Çünkü çok fazla işlemci tüketen, güç isteyen bir uygulama olduğu için, çünkü convert sırasında, hani çeviriler sırasında ya da videoyu oluşturma sırasında RAM isteyecektir ve güçlü işlemci isteyecektir. O yüzden bazı telefonlarda desteklenmeyebilir ama indirip deneyebilirsiniz en azından. Şimdi uygulamayı başlatalım arkadaşlar. Ben oluşturacağım videoları arkadaşlar YouTuber'lar için anlatıyorum. Şu anda bu videoyu YouTuber'lar için anlatıyorum. YouTube'da nasıl bir video oluşturup YouTube üzerinden paylaşırsınız. Bunlar size anlatacağım. Öncelikle hemen şuraya gelelim. Şu zımbırtıya tıkladığımızda arkadaşlar proje ismini oluşturmamızı istiyor bizden. Evet, proje ismimiz Ersin Çakı olsun. Okey diyelim. Şimdi arkadaşlar direkt uygulamamız açılınca böyle ekran geldi. Burada video var. Buradan resim dosyaları, buradan müzik dosyaları istiyor. Tabi sadece bunlarla sınırlı değil. Mesela geriye gittiğimizde burası bizim ana penceremiz. Videoyu göreceğimiz pencere. Burası da zaman çizelgesi arkadaşlar. Şuradan projeyi kaydetme, ayarlar kısmı var. Bakın PowerDrector for PC deneyin diyor. Audio mixing, notlar falan var. Her neyse burada ayarlar kısmını geçin. Efektler var arkadaşlar. Efekt verebileceğimiz birçok efekt var. Videolara efektler uygulayabiliriz. Bunları da anlatacağım.
Şuradan yine imaj, sticker, video, başlık gibi şeyler ekleyebiliyoruz. Buradan da az önce görmüş olduğumuz gibi başlangıç ekranımız arkadaşlar. Videolar, resimler ve müzik dosyalarının barındığı yer burası. Geçelim arkadaşlar. Şimdi projemizi oluşturmaya başlayalım. Bir YouTuber ne yapar önce? Bir video oluşturmadan önce mutlaka bir introsu vardır arkadaşlar. Intro nedir? Asıl videoya girmeden önce video sahibini tanıtmaya yönelik bir nevi ön çalışmadır arkadaşlar. Biz de bunu ekleyeceğiz. Mesela benim introm burada arkadaşlar. Ön çalışmam, videonun önüne gelecek video dosyası burada. Ön izlemek için şu zımbırtıya dokunuyoruz. Direkt eklemek için şuna dokunuyoruz. Ön izleyelim önce. Evet, görmüş olduğunuz gibi intromuz bu şekilde. Hemen introyu alalım aşağı zaman çizelgesine. Artık intromuz, yani videoya başlangıcı yaptığımız videomuz burada. Geri gidelim. Tekrar geri gidelim. Buradan da oynatabilirsiniz, görebilirsiniz. Zaman akışını da görüyorsunuz. Evet. Gelelim abi bunun sonuna. Şimdi ne yapacağımıza karar vereceğiz. Mesela diyelim ki bir video attınız. Benim şurada bir videom var. Bu videoyu salladınız arkadaşlar. Introdan sonra direkt video gelsin diyorsunuz. Hemen oynatalım. Oynatalım abi buradan şuradan. Evet. Intromuzdan sonra direkt video giriyor. Girsin abi, pardon. Evet, girdi. Görmüş olduğunuz gibi videomuz ekranda küçük kalıyor. Çünkü bu video iPad üzerinden çekildiği için, bir de dikey konumlu bir video olduğu için arkadaşlar ekranın sağında ve solunda siyah çizgiler var. Bunu da aşabiliriz. PowerDrector arkadaşlar çok kapsamlı bir uygulama olduğu için bunları aşmak çok kolay. Şimdi neler yapacağız? Öncelikle bu videoya tıkladığımızda üzerine çevirme, döndürme gibi seçenekler yok. Ama bu zaman çizelgesinin yukarıdaki birinci kısmına bu videoyu atarsanız maalesef döndürüp çevirip büyütüp küçültemiyorsunuz. Onun için bunu buradan silelim arkadaşlar. Oraya biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bir arka plan ekleyelim, değil mi? Benim arşivimde arka plan yok. Bir arka plan bulup indireceğiz. Arka planınız video içeriğiyle alakalı olması daha güzel olur. Bunun için ne yapıyorum hemen ben arkadaşlar? Google'dan bir şey arayalım. Arka plan arayalım. Google'dan arayalım. Mesela benim videom Angry Birds'tü. Angry Birds ile ilgili bir arka plan arayacağım. Tabi burada arama araçları kısmına gidip 1920'ye 1080p seçeceğim. Tabi şuradan masaüstü diyelim önce. Evet. Görseller. Angry Birds ile ilgili görseller. Arama araçları.
Boyut gireceğim arkadaşlar. Tam boyutu girelim. Evet. Burada tam boyutu gireceğiz. Nerede o arkadaş? Şurada. Tıklayalım. 1920'ye 1080p olacak. Evet, geri gidelim. Şuraya da 1080 yazalım. Evet, git diyoruz. Buradan git diyelim. Evet, ilgili fotoğraf çıktı arkadaşlar. Buradan dilediğinizi seçip yapabilirsiniz. Ben şunu seçmek istiyorum. Resmi görüntüleyelim ve kaydedelim. Resmi kaydedelim. Tamam, resmi kaydettiğimize göre artık PowerDrector uygulamamıza gidebiliriz. Buradan şu üstte arkadaşlar, buradan bir fotoğraf seçiyorum. Fotoğrafımı seçelim. Az önce şunu indirmiştik. Bunu seçip hemen buradan ekliyoruz arkadaşlar. Fotoğrafımız küçük, önemli değil. Bunu dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz böyle. Büyütüyorsunuz. Dilediğiniz kadar uzun yapabilirsiniz fotoğrafı. Çünkü arka planda kalacağı için. Şöyle arkadaşlar büyüttük. Tabi başa gidelim. Başa gitmek için şöyle bir şey yapıyoruz. Şimdi bu arkadaş arka planımız bizim. Bu arkadaşı bir önce ne yapalım? Önce bir flulaştıralım arkadaşlar. Flu demek yani bulanıklaştıralım. Şuradan efekt kısmı var. Efekt kısmına girdiğimizde evet, burada Gaussian mıdır nedir? İsmi çok tuhaf. Türkçe telaffuzunu bilmiyorum. Bunu ekliyoruz arkadaşlar. Ekledik. Hemen bakalım. Evet, bulanıklaştı videomuz. Ama bu bizim için yeterli bulanıklıkta değil. Onun için şunun üzerine iki kere tıklayın. Bir kere tıklayın pardon. Şurada tıkladıktan sonra düzenleme yeri gelecek. Buradan bulanıklığı arttırabilirsiniz. Ve geri gidin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bulanıklık şimdilik yeter gibi görünüyor. Evet. Biz videomuzu değil arka planımızı önce seçtik. Şimdi videomuzu nasıl ekleyeceğiz arkadaşlar? Diyelim ki yine geldik buraya. Videolar kısmına geldik. Şuradan videomuzu seçelim. Bunu seçelim. Ekleyelim. Aa, pardon. Pardon, buradan eklemeyecektik. Kaldıralım şuradan çöp kutusundan. Geri gidelim arkadaşlar. Şuradan ekleyecektik. Pardon. Şuradan ekliyoruz videomuzu. Görmüş olduğunuz gibi buradan eklerseniz video üstüne video şeklinde olacak. Bunu ekleyelim. Alt kısmı atacak. Görmüş olduğunuz gibi. Hatta bunu tutup sürükleyelim şöyle. Başlangıç noktaları aynı olsun. Evet, intromuzdan sonra burası gelecek demek oluyor arkadaşlar. Geriye gidelim. Geriye gidelim ve görmüş olduğunuz gibi videomuz geldi. Bir oynatalım.
Evet, videomuz oynuyor görmüş olduğunuz gibi. Hatta ileri saralım. Daha ileri saralım. Daha ileri saralım. Evet, şuradan oynatalım. Şimdi diyeceksiniz ki ne, bu video yan yatmış. Tamam, bunu düzeltmenin de yolu var. Videoyu arkadaşlar ben şeyle çekmiştim. iPad Pro ile çekmiştim. Dikey bir video olduğu için maalesef böyle küçük ekranda. Şimdi bunu çevirmek için üzerine tıklıyorsunuz böyle videonun. Şurada zımbırtısı var. Seçebiliyorsun şöyle. Evet, dikey oldu. Bunu büyütebilirsiniz. Böyle de devam edebilirsiniz arkadaşlar. Oynatalım. Evet, bu bile şu anda yeter arkadaşlar sizin için, videonuzu oluşturmanız için. Ancak bununla sınırlı kalmayalım. Sınırları zorlayalım arkadaşlar. Daha güzel bir şey yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapalım. Şimdi diyelim ki ne? Bunu bir başa alalım arkadaşlar. Şuraya alalım. Çünkü intromuzun altına hiçbir şey gelmesin. Intromuzla birlikte girmesin hiçbir şey. Buraya geldiğimizde ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Sizler de benim gibi yapabilirsiniz. Bir image dosyam var benim. Download kısmında. Daha önce ben bunu bilgisayardan düzenlemiştim. Bir iPad'in görüntüsü arkadaşlar. Ona ekledim. Bakın direkt altına attı zaten. Ekle dediğimde alt kısma gitti. Hatta şunun boyutunu da büyütelim. Büyütelim arkadaşlar. Sınırlar zorlayacağız biz burada. Büyütelim. Büyütelim arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi iPad'imiz burada. Peki iPad niye arkadaşlar videonun üstüne bindi? Buradan büyütmeye çalıştığımızda şöyle bir şey olacak. Sizde de olur muhtemelen. Şöyle yapalım. Biraz hafif daha büyütelim. Hafif daha. Yeter gibi. Peki arkadaşlar videonun altında görünüyor yine diyeceksiniz. Evet. Hangisine dokunursanız burada o üstte görünüyor. Ama şöyle bir şey olacak tabi oynatma sırasında. Oynatma sırasında ortadaki arkadaşlar iki resmin ortasında olur. Zaten görüyorsunuz sizler de. Ortaya ne katmışsanız iki resmin ortasında görünür. Sizde de böyle görünecek muhtemelen. Durduralım. Bunu arkadaşlar şu iPad'in görüntüsünü ne yapacağız biliyor musunuz? Şununla yer değiştireceğiz. Şu arkadaşla yer değiştireceğiz. Bunun için alttaki videoyu basılı tutun. Resim dosyasına şuraya atın arkadaşlar. Şuraya bırakın. Evet. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey olacak ama video dosyamız burada, o da ikisi yan yana geldi. Video dosyasını da tutun, bir alta atın arkadaşlar ve sürükleyin daha sonra şöyle altta sürükleyin.
Tabii ben bunu mouse'la yaptığım için sıkıntı. Parmağımla dokunarak yapsam tabii daha etkili olacak. Şöyle sürükleyelim arkadaşlar. Evet, sürükledik. Şurada olsun. Şu resim dosyamız da şurada olsun. O da şuradan başlasın. Evet. Şimdi bir bakalım neler yapmışız. Evet, şu yukarıdaki videomuzun boyutu büyük olduğu için maalesef alttaki iPad'in görüntüsünü kapattı. O yüzden ne yapacağız? Buna dokunuyoruz. Küçültüyoruz arkadaşlar. iPad kadar küçültüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Oynatalım. Ve işte size harika bir çalışma oldu. YouTuber'lar için çok güzel bir program arkadaşlar. Eşine rastlanmayan bir program. PowerDrector uygulaması gerçekten çok hoş. Ancak şunu yapabiliriz arkadaşlar. Durduralım. Durduralım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi iPad'in siyah çerçeveleri görünmüyor arkadaşlar. Tabi videomuz maalesef onları kapattı üstte kaldığı için. Küçültebiliriz. Küçülttüğümüzde şöyle bir şey olur. Oynatalım. Böyle bir şey olur arkadaşlar. Siyah kısımları görüyorsunuz ama biz bunu böyle tam böyle olsun istemiyoruz. O yüzden ne yapacağız? Hemen geri gelelim. Bu video dosyasını üste alıyoruz. iPad'in dosyasını, iPad'in görüntüsünü alta alacağız arkadaşlar. Bu arada video uzun olduğu için şöyle kaydırmak zorundayız. Evet, iPad buradaydı. Bunu alta alalım. Sürükleyelim şöyle en başa kadar. Bayağı sürükleyeceğiz herhalde. Evet, sürükledik. iPad'i de şuraya alalım arkadaşlar. Bir alta aldık. Şimdi bu video dosyasını da şu intromuzdan sonraya getirelim. Ayarlayalım. Şimdi bakalım. Evet. Şu videoyu artık iPad kadar büyütebilirsiniz arkadaşlar. Büyüttüm. Sonuçta o yine altta kalacağı için sıkıntımız yok. Şöyle yapalım. Evet. Ve şimdi görmüş olduğunuz gibi harika bir çalışma oldu arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. En baştan intromuz giriyor. Ardından hemen arka planımız girdi. Tabi hepsinin eş zamanlı girebilmesi için arkadaşlar ne yapacağız? Durduralım. İki parmağınızla bu alttaki kısmı iki parmağınızla açın arkadaşlar. Çimdik hareketini açın şöyle. Açtığınız zaman buralar büyüyecektir. Daha zaman çizelgesinin şuradaki aralıklar daha fazla olacaktır arkadaşlar. Mesela şu 9. saniye, şurası 10. saniye. Açtıkça oralarda daha fazla saniyeye erişebileceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi açtıkça burasının burada eşdeğer başlamadığını görüyoruz. Bunun da eşdeğer başlamadığını görüyoruz. Hepsini aynı konuma getirdikten sonra Hemen hemen aynı konuma getireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra oynattığımızda eş zamanlı girecek. Evet. Şöyle hatta kıstıralım tekrar bunları. İyice küçültelim. Kıstırıyorum arkadaşlar ben. Sizler de aynısını yapabilirsiniz. Kıstırın parmağınızda. Şu videonun uzunluğu kadar kıstırabilirsiniz. Pardon, geri alalım. Evet. Kıstıralım. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu alttaki ekran görüntüsünü bakın şurada mesela bitecek. Bu burada bitiyor arkadaşlar. Oynatalım. iPad'in görüntüsü bitti. Videomuz devam ettiği için burada maalesef iPad'in görüntüsü kısa kaldı. Uzatmak için dokunun üstüne çekin arkadaşlar. Şu video boyutu kadar, uzunluğu kadar sündürün. Şuradaki arka plan görüntüsünü de yine sündürün. Asıl videonun uzunluğu kadar sündürün arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi artık videomuz sonuna kadar sorunsuz bir şekilde oynuyor arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna bir intro ekleyelim. Pardon, outro ekleyelim. Yani videodan sonra da bir esprisi olsun. Ben mesela şunu ekleyebilirim. Şunu ekleyeyim arkadaşlar. Bunu ekledim. Şöyle büyütelim. Büyütelim. İki parmağımızla açıyoruz arkadaşlar bu arayı. Büyüttükten sonra bir de şunu ekleyeyim. Evet. Şimdi oynatayım. Bu arada arka plan görüntüsü bizim asıl videomuz nereye gitti? Yanlışlık oldu sanırım. Ha yok. Pardon, yanlışlık olmadı. Geriye gittiğimizde anlayacağız. Evet. Evet, videomuzun sonuna gelirken şöyle oynatalım. Oynatalım abi bunu bir. Şu anda videomuz ilerliyor. Görmüş olduğunuz gibi çok kapsamlı bir uygulama arkadaşlar. Evet, outro'lar girecek şimdi. Yani video çıkışlarımız girecek. Video çıkışlarımız geldi. Evet, biri geldi. Ve diğeri de geldi. Videomuz burada tamamlandı. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar diyebiliriz mesela. Evet, videomuzu kabaca oluşturmuş olduk. Peki videomuzu dışa nasıl aktaracağız? Yani telefona aktaracağız. Şurada zımbırtı var. İkona dokunun. Buradan projeyi kaydedebilirsiniz veya projeyi dışa aktarabilirsiniz arkadaşlar. Dokunun buna. Buradan Save to Gallery. Direkt galerinize, telefonun hafıza kartına buradan kaydedebilirsiniz. Full HD, HD veya SD arkadaşlar. Boyutları siz belirlersiniz. Full HD derseniz çok büyük kapsamlı bir dosya olur. HD derseniz Full HD'den bir alt tabi, SD daha küçük. Şuradan Product dediğiniz anda Kaydetme işlemi başlar. Bunu göstereceğim. Veya Facebook ile paylaşabilirsiniz. Direkt YouTube'a atabilirsiniz. Hiç şeye kaydetmesine gerek kalmadan telefon hafızasına. Gerçi gene kaydediyor ama ondan sonra direkt kendi YouTube'a atıyor. Veya daha farklı paylaşma seçenekleri belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Veya projenizi Cyberlink Cloud'a yükleyebilirsiniz. Daha sonra ulaşabilirsiniz. Evet. Mesela diyelim SD olarak, pardon Full HD diyelim ya, biz bunu sonuçta Full HD olarak atalım YouTube'a diyelim. Product kısmına dokunduğunuz anda işlemeye başlıyor arkadaşlar. İşleme hızı telefonunuzun RAM'ine ve işlemcisine bağlı olarak da değişebilir. Burada ne kadar uzun sürdüğü arkadaşlar sizin telefonunuzla alakalı olabilir. İşlem bittikten sonra buradan OK butonuna basıp çıkabilirsiniz. Uygulamayı tamamen kapatabilirsiniz arkadaşlar. Veya işlem bittikten sonra Play Now diyerek o anda hemen işlenmiş videoyu oynatabilirsiniz. Veya şu anda işlemin iptal etmek istiyorsanız Cancel seçeneğimiz var burada. İşlemi iptal edip Cancel deyip tekrar düzenlemeye dönüp unuttuğunuz yerleri düzenleyip ardından tekrar buradan Product Video Save to Gallery kısmına gelip Product derseniz işlemlerinizi de yeniden kaydetmiş olursunuz arkadaşlar. Bu videomda Android'in en kapsamlı video düzenleme uygulaması olan PowerDirector'a göz atmış olduk. Lütfen yorumlar kısmında neler düşündüğünüzü belirtmeyi ihmal etmeyin. PowerDrector uygulaması ile başka neler yapabileceğinizi de merak ediyorsanız yorumlar kısmında belirtin. Bununla ilgili de bir video oluşturup sizinle paylaşırım arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.